Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dinozor oyununu oynayacağız. Yani internet olmadığındaki dinozor oyununu oynayacağız. Aslında ben oradaki dinozor oyununu oynamayacaktım. Bilgisayarı açtım, nasıl indirilir videosu yapacaktım. Ama bilgisayarı açar açmaz şöyle göstereyim, daha notu okumadım. Bir not geldi. Şurada not defteri vardı. Şöyle kameramı da büyüteyim. Görüyorsunuz. Buradan da bakın, burada bir not defteri var. Buraya bastığım an bakın burada diyor ki baba baba siz okuyun yazıyor arkadaşlar. Ee, bakın tekrardan yapıyorum, gösteriyorum. Arkadaşlar burada diyor ki e, ben bak ben burayı söylemeyeceğim. Adam yazmış ki buraya. <laughs> Bakın adam şunu yazmış. Yazmış. Siz okudunuz. Bugün de oynayacağım. Şöyle kendime büyüteyim. Lan. Ha. Şimdi arkadaşlar ben uygulamayı açıyorum. Gece üçte oynamayacağım. Bakın. Gece üçte oyna diyor dinozor oyununda da. Gece üçte oynamayacağım.
Aa.
Google'yi Google'yi açıyorum. Ve buraya dinozor
Kremi sürdü mü yan kremini?
dinozor
Bir sürü resim atıyor öğretmenim.
dinozor
E demek ki ders çalışıyor Ilgın.
Anne susar mısınız? Video çekiyorum.
Kalk.
Evet. Oyunumuz burada. Basalım şuna. Oyunumuzu indireceğiz ve oynamaya başlayacağız. Ama arkadaşlar ben ilk önce böyle bir şey imkansız yani. İlk önce gece üçte oynamamız lazım ya da ruhunu yani çağırmamız lazım. Dur ben burada bir videoyu durduruyorum.
Ben de biliyorum bana yakışmayacağını ama o zaman söyledi.
Evet arkadaşlar.
Dedi ki denemekten hani denemeden göremezsin. Belki de yakışır.
Evet arkadaşlar. Burada oyunu başlattığımızda bu çakmağa yakın dinozor oyunu, dinozor oyunu falan filan diyeceğim. Dinozor T-Rex, dinozor T-Rex. Üç kere dinozor T-Rex diyeceğim. Ondan sonra bakalım ee, bir şey olacak mı şu an çakmakta yanımda.
Sürün değil mi öğlen kremini?
Şimdi oyunumuz indirildi.
Ay ben soracağım. Hatta yaşka be şey sabah ana sabah süremeyeceğim kadın.
Oyna diyorum.
Niye bana temas bağımlısın kardeş?
Evet arkadaşlar, şimdi mumu, ay mum diyorum ya. Mum demeye alıştım. Çakma yakıyorum.
He. Yakamıyorum.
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 Yakılmıyor lan. Nasıl?
Ben devralıyorum.
Yakamazsın ki.
Hadi yakın birbirinizi yakın.
<laughs>
Sonra köşeye.
Allah'ım yarabbim. Arkadaşlar açılmıyor ama. Başka bir ben çakmak bulup geliyorum ya da mum alacağım. Bu arada arkadaşlar videoya like atıp abone olup bildirimleri basıp tüm seçmeyi unutmayın. Gece üç videosu gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın tabii ki. Ve şimdi çakmağı buldum. Aslında bakın az önceki aynı çakmak yakıyor gözüküyor da yanmıyor. Ama bunu her an böyle yaptığımda T-Rex diyeceğim. T-Rex, T-Rex, T-Rex ve T-Rex. Evet, şimdi ee, başlatalım oyunumuzu. Ben bu oyunda burada çok pro değilim. Şu an kaktüslerden kaçma oyunu. Allah, yandım, pardon. Burada bizim internet paketimiz doldu. O yüzden reklam falan çıkmıyor. Zaten internet olmadığı için, yani internetsiz oyun olduğu için reklam çıkacağını da sanmıyorum. Şu an yüzü tamamladık. Ben bu oyunda bin altı yüz falan yapmıştım. Allah! Gidiyorduk. üç yüz yapacağım. üç yüz de yaptık. Devam ediyoruz. Kuş falan çıkmayacak mı? Pardon. Şimdi şu ana kadar bir şey olmuyor ama sonunda olabilir.
Rehberlik oyunu oynuyor. Çark var, tamam mı? Çark oyunu. E, ne gelirse onu cevaplamak zorundasın. E, eğer hani gönüllü olursan
Ses geliyorsa özür dilerim. Mutfaktan geliyor.
neyi değiştirmek isterdin? İşte ben e, hani hoca
Şu an oyuna o kadar çok odaklandım ki iki yüz yaptık, yüz yaptık, iki yüz yaptık, şimdi üç yüz.
üç yüzde yaptık. Şimdi dört yüzde. Bakalım kuş falan gelecek mi de. Abi ben burada hep niye yanıyorum ya? Baksana. Hiç zıplamıyor bak. Telefonda çok kötü.
Aynen aynen aynen.
Bilgisayardan açabilseydim. Dinozor oyunu yok ama bilgisayarda, tamam. Var, var da açılmıyor. Dinozor oyunu yazıyorum, interneti internet yok ya, açılmıyor. Normalde hem surf var hem de dinozor oyunu var ama bana hep surf çıkıyor. Dinozor oyununu bulamadım. Şu an iki yüz yaptık. Evet. Şimdi rekorumu ben iki bin yapmak istiyorum, yani benim rekorum o.
Hala ertelemiyorlar ya da e, biz mesela bir yıllık ertelemeyebilirler. Bir yıl
Ben bin dokuz yüz falan yapmıştım.
ortalamaya göre de eşitlik olmuyor. Çünkü ben özelde olduğum için benim ortalamam zaten benim yirmi bin kişinin önüne attı.
Evet. Kuş falan çıkmayacak mı?
Olmayacak. E, online oluyoruz. Online eğitimlere giden hani Arda çocuklar, çocuklar var.
Lan! Yandım ya abi. What? Durun durun, bir daha yanıyorum. Bu ne abi? Gözlük takmış. Baba baba baba.
Aldığım puanla mesela atıyorum benim eşit olursa şimdi benim
Bu ne la? Bu ne la?
dört yüz altmış
Bu ne abi?
Neden?
What?
Ne yapacaklar senin?
Ben böyle bile oynayabilirim. O kadar pro.
atıyorum ben bir öğrenciyle aynı okulu
Allah. Pro değilmişim. <laughs> Neyse devam ediyoruz.
ne?
Onu ben duydum.
Hayır anne dinle.
Önce devlet okulundaki çocuklara hak vereceklermiş. Siz özel
Bir dinle sen. Benim or, o, hani özelde okuyorum ya.
Abi hep yanıp duruyorum ya. Telefon. Ben bir bilgisayardan proyum. Telefondan şu an ilk defa oynuyorum. Birazcık noob olabilirim. Ben noob. Abi bak. Zıplıyoruz ama geçmiyor. Dedi diye ses çıkartıyor.
Aynen, nasıl olsa yaparız, biz insan değiliz. Eşitlik yok. O yüzden
Şu an tek elle oynuyorum. Neyse bırakayım tek elle oynamayı. Şu an üç yüz yapacağız. Bence yapamay- yapamayacağız. Dinozor şu an dört yüz yapmaya baş.
Evet. Siyah yeri de geçtik. Arkadaşlar telefonda eğilme tuşu yok ya, o yüzden kuş falan yok. Şimdi bu bitince birazcık hızlanacak. Evet. altı yüz yaptık. Rekorumuz yedi yüzde. Hadi bin yapalım, bin yapalım, bana yeter. Ah! Kuş da çıktı lan.
Babam nereye gitti ya? Bir de kapanma var.
Üh üh. Kaç tane kuş geliyor birader? Burada bin yapmaya bayağı bir.
Ya ben ergenim diye duygularım olamayacak mı?
Uuu.
Ya ne yapıyorsun?
Arkadaşlar bayağı bir ses geliyor. Size duyuyorum. Sanırım size bayağı bir ses geliyor. Ablam ve annem tartışıyor.
YAĞIZ tartışmıyoruz.
Ne? Ne yapıyorsunuz? Ne bağırıyorsunuz o zaman?
Tartışmıyoruz.
What? Oyundan attı. Oyundan attı. Dur. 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 Oyundan attı. Bu arada arkadaşlar oyundan attı dedim ya. Yanlış söyledim. Oyundan atmadı. Da oyundan oyundan çıktı yani. Çıktı. Kendisi attı yani. Oyundan attı ama bir şey olmadı. Neden? Bir YouTube'a girelim bakalım. Burada benim videolarım var. Burada sekiz bin görüntülenme olmaya bayağı biraz kaldı. Ee, bir şey olmadı ama bir şey olacağını zannediyordum. Dur, T-Rex sesi yapalım. T-Rex. T-Rex nasıl yazılıyordu?
Oğlum bir buçuk yıldır yemiyorum.
Çalışma ortamında ihtiyacın olan her şey Trendyol'da.
Bir şey olmadı ama sadece oyundan attı bizi.
Müziksiz.
Yani oyundan kendi kendine çıktı. Bir şey olmadı ama sadece oyundan attı. Dur. Sizin için arkadaşlar bir kez daha oynuyorum. Yine oyundan atarsa ben bu videoyu bitiriyorum. Başlatıyorum. Başlattım. Burada bina bin, bin yüz otuz altı yapmışız.
Ben kendime bakarak da oynayabilirim. O kadar proyum. Bakın. Şu an ekrana bakmıyorum. Ay pardon. Şu an doğru mu gidiyorum bilmiyorum. Dıdı sesi gelmiyorsa şu an doğru gidiyorum demektir.
Ablam seni balkona çağırıyor. Top oynayacakmışsınız.
Yok daha neler. Bir de aşağı olsun tam olsun anne. Arkadaşlar yandım mı? Ya yanmışım ya. Ama iki yüz kırk ikiye kadar gelmişim. Bir de gözüm açık oynayayım. Ya ne oldu lan? Bak gene attı. Öf. Şu, şu durun. Gıçınıyorsa onun şeyini tekrardan gösteriyorum. Bakın. Bu mu yani yani? Vizyon bu mu? Bir de elime çakmak aldım. T-Rex, T-Rex, T-Rex dedim. Burada bir de size gerçek okuyorum. Gıçınıyorsa gece üçte dinozor oyununu oyna. Oynarsan seni öldürürüm diye bir yazı çıktı. Ee, çok saçma değil mi? Lan! Lan kendi kendine yazıyor. Bakın ben yazmıyorum. Bakın. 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 Bakın ben yazmıyorum. Burada televizyonu gözüktü. Neyse. Kendi kendine yazıyor. Dur. Ben şunların hepsini bir sileyim. Sil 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 tak. Uh. Sildik, silebiliyormuşuz. Neyse arkadaşlar, iki kere bizi oyundan attı. Attı mı bilmiyorum. Yani bizi kendi kendine çıkarttı. Momo gibiyim şöyle, <laughs> neyse. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz aşağıdan like atıp abone olup bildirimlere basıp tüm seçmeyi unutmayın. <laughs> Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Şimdi kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay. Lan, lan kapatamadım. Lan nasıl kapat? Arkadaşlar durun, kapatamadım ya. Nerede kapatıyorduk? Şuradan. Bak gene attı ya. Gene attı ya. Dur ben kapatıyorum. Görüşürüz arkadaşlar.